Merhaba dostlarım, kardeşlerim, abilerim, ben Alperen. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta takipçimle V S atıyoruz arkadaşlar. Discord'dan bir arkadaşımız benimle V S atmak istedi. Ben de onu kırmak istemedim ve e, direkt V S'ye geçtim. Bunu da videolamak istedim. Bunun sebebi de benim bu YouTube kanalında ilk videomdan bu videoya kadar her zaman bütün samimiyetimi gösterebilmek ve sunucuma, yani Discord sunucumuza gelen herkesle bu samimiyetimizi kurduğumuzu gösterebilmekti. Kesinlikle ortada hiçbir iddiamız yok. Tamamen sadece eğlencesini oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Lütfen videoyu beğenip aşağıda yorum yapmayı unutmayın. Discord sunucumuza siz de açıklamadan veya yorumlardan katılabilirsiniz. Bunları da size söyleyeyim. Videolarımızı ve yayınlarımızın duyurusunu oradan yapıyoruz. Çok güzel. Ee, Yusuf'cum hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Allah iyilik versin. Ee, istersen yavaş yavaş başlayalım.
Olur.
Tamam, başlat bakalım. Krediyi açtım. Ta- alabilirsin şu an, ben aldım. Sen istediğin zaman başlatabilirsin. Sen de başlatabiliyorsun. Ohohoho! Yusuf, o neydi? Helal.
Jetlerinden bir cacık olmaz. O iş bende. Buldum seni.
Tamam, ben de yavaş yavaş alışıyorum.
Görüş kısıt, görüş kısıtlanıyor. Kazanacağız. Başka yolu yok. Hadi bakalım.
Sonuçları lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Sizce kim kazanacak veya kaç kaç bitecek? Bunları merak ediyorum. Yorumlarınızı okumak istiyorum şu an.
Köşeleri tutun. Ah! Ah!
Evet, aim'in soğuk olduğunu görebiliyorsunuz şu anda.
Tüh! Yazık oldu. İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Aa. Ben niye vuramıyorum? Şaka gibi ya. Oo.
Kim daha güçlüymüş gördük.
Sanırım full body vurduk ya. Şerif tamam, alalım.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Alalım Şerif'i. Sen kafa yedin ama ölmedin. Niye?
Ve kapanış.
Kafa yedi. Çok güzel.
Sen mi beni geçecektin?
Yusuf salmıyorsun değil mi? O ilk vuruştan sonra bunlar olmuyor bak.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam. Hızlı ol.
Güzel.
Ah!
Güzel oynuyor.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Güzel oynuyor. Taktikleri çok güzel. Ya burada ben aslında biraz avantajlıyım çünkü direkt cross, cross'u koyup bekliyorum.
Rüzgar, yolu göster.
Onun bir şekilde çıkması gerekiyor oradan.
Ultim hazır.
Bundan dolayı ne yaptın? Yetenek çarpanı niye açtın? Ha, ulti mi? Okey. Başlat bakalım. Ben burada yenildim mesela.
Bakın çekilin yolumdan. Ah! Ucuzcu.
Aa evet ya, ben ultiyi kullanamıyorum hiçbir şekilde. O Jet oynuyor büyük ihtimalle.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
Op tarzı, Odin tarzı şeylerimiz olmasın Yusuf. Vandal, Şerif, istediğin şeyler olabilir. Yo yo, benim için problem yok. Devam edelim. Başlatıyorum.
Ah! Ah!
Güzel. Helal.
Acıktık sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Comeback mi atacak ya yoksa? <laughs> Bana avans veriyormuş değil mi? Oo helal. Güzel.
Heh, herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim. Hızlı ol.
Geçtim.
Al işte seni küçük sıçan.
Uhu! Tek mermi kalmıştı. Aa çok iyiydi.
Bu yarının
Guardian. Okey. Lan dur. Phantom aldım. Heh.
Hadi.
Görüş kısıtlanıyor.
Çok iyi.
Buldum seni.
Büyük ihtimalle smoke'dayken vurmuşum ben ona. Çok iyi.
Taraf değiştiriliyor.
Vandal. Okey.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Bakayım. Aynen. O şeydeyken ben ona vurmuşum.
Hadi bir daha. Görüş kısıtlanıyor.
Atamadım. Yine atamadım.
Ah! Ah!
Mal gibi oynuyorum şu an. <laughs> Mal gibi oynuyorum.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Edit yapıyordum. Bir anda yazdı.
Ee, şimdi planımız ne?
Ben de bir anda <laughs> gaza gelmiş bulunabilirim. Kırmadım, direkt girdim. Keşke bir elimi ısındırsaydım ya.
Dikkat edin. Aa, kassanız alırdınız belki. Hı! Huh! Bizde bu iş.
<laughs> Bu arada onu istemeden yaptım. Ne diyor? Benim de elim soğuk, oyuna yeni girdim. Ha, güzel, ortak noktamız var en azından. <laughs> Bu bıçağa bayılıyorum ya.
Yürüyün. Görüş kısıtlanıyor. Ve kapanış.
Tık tık.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Bu sizin için gelsin arkadaşlar.
Hızlı ol. Al işte seni küçük sıçağın.
Wow!
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
<laughs> Yo ne hilesi ya. Videodan izlersin. Lan! Ay korktum.
Yazık oldu.
Ne ara geçti sen oraya?
Son sayı.
Bitirelim şu işi.
Yusuf hala bir comeback atacakmışım gibi bir korku var içimde. on ikiden böyle on iki beşten on üç on iki olacakmış gibi hissediyorum.
Hadi. Görüş kısıtlanıyor.
Evet, hit yedi ama.
Görüş kısıtlanıyor. Ah!
Ah be!
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Abi sens kaç? altmış dört, sıfır altmış dört. Kimisine hızlı geliyor, kimisine yavaş geliyor.
Yürüyün. Görüş kısıtlanıyor.
Lan! Nasıl değmez ya? Tüh be. Lan dedim on üçüncü roundu güzel alayım.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Olmadı. Şu anda salıyorum.
Çok eğleneceğiz.
Bilerek salıyorum. Uzatmak istiyorum. Canım. Öldü mü?
Ultim hazır.
Eline sağlık. Güzeldi.
Saldıranlar kazandı.
Sen mi beni geçecektin? Çok kolaydı.
Eyvallah kardeşim, sana da helal. Eline koluna sağlık. Geldiğin için çok teşekkür ederim. Mouse pil bitti. <laughs> Kıyamam ya. Biraz şanssızlık olmuş. <laughs> Olsun. on üçüncü rounddan sonra da çok bir şey değişmez <laughs> zaten falan diyormuşum. Ay güzel ya. Oynayışını sevdim yani. Yaş kaçtı bu arada Yusuf senin? on. Ay, on yaşındaki bir kardeşimize göre gayet iyi oynuyorsun bu arada. Hani o H S vuruşları falan çok iyi. Benim de bir kardeşim var benden, e, benim bir küçüğüm, o da on yaşında. Hani o genel olarak bu tarz oyunları sevmiyor. Yani sevmiyor dedim, aslında oynamıyor ama gerçekten yaşına göre ger- iyi oynuyorsun. Rankını merak ettim ben senin. Rankın bronz iki. Ha, kariyeri inceleyelim. Ya senin yaşında olup bronza bile gelemeyen, demirde kalan insanlar da var. Yani bence gayet iyi oynuyorsun. Biraz daha üstün düşersen kendini geliştirirsin bence. Geldiğin için çok teşekkür ederim. Benden bir isteğin var mı? Tamamdır. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna gelelim. Buraya kadar izleyen <laughs> çok sağ ol Yusuf, eyvallah adamsın. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenin lütfen. Beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Benim için hiç önemi yok. Sadece bana gerçekten fikirlerinizi belirtmiş olursunuz. Lütfen yorumlarda da fikirlerinizi belirtin. Benim benim hangi oyunlar oynamamı istiyorsunuz? Bunları da yazabilirsiniz. Fikirler verebilirsiniz. Ee, bunlar benim için gerçekten çok değerli.
Ee, bir de videonun başında dediğim gibi Discord linkimiz açıklamada ve yorumlarda sabitlenmiş bir şekilde var. Oraya gelebilirsiniz, oyun arkadaşı bulabilirsiniz, videolardan, yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Yani YouTube kanalımızda birçok etkinliği bir anda sağlamaya çalışıyoruz. Bütün samimiyeti kurmaya çalışıyoruz. Ee, çok uzatmaya gerek yok. Teşekkür ederim. Hoşçakalın ve bay bay.